Ayak bileklerinde ya da bacaklarda ortaya çıkan şişlikler genellikle iki temel nedene dayanır. Birincisi, dokuların olağandan daha fazla sıvı tutmaya başlamasıdır. İkincisi ise dolaşım sisteminin bu sıvıyı yeterince iyi taşıyamamasıdır. Çoğu durumda bu iki etken aynı anda ortaya çıkar ve birbirini güçlendirir. Bacakları yukarı kaldırmak, özel sıkı çoraplar kullanmak ya da masaj uygulamak geçici bir rahatlama sağlayabilse de, bu yöntemler sıvı birikiminin gerçek nedenini ve dolaşım sistemindeki yetersiz işleyişi ortadan kaldırmaz. Refahını ve sağlığını geliştirmek isteyen herkese selamlar. Bu bölümde ayak ve bacaklarda oluşan şişliği azaltmanın en etkili yolundan söz edeceğiz. Bunun için doğrudan anormal sıvı kaybına, sıvının yanlış bölgelerde birikmesine ve gerektiği gibi çalışmayan dolaşıma odaklanmamız gerekir. Ödemin neden ortaya çıktığını ve vücuttaki sıvının gerçekte nereden geldiğini anlayabilmek için önce insan bedenindeki üç büyük bölmenin nasıl düzenlendiğini bilmek önemlidir. Bir tarafta içlerinde sayısız hayati yapıyı barındıran hücreler vardır. Her bir hücrenin içinde kalan bu bölüm hücre içi bölme olarak adlandırılır. Bu alanda genetik materyalimiz, enzimlerimiz ve maddelerin üretilip işlemden geçirildiği tüm biyolojik düzenekler bulunur. Vücudun enerji üretiminden onarım süreçlerine kadar pek çok temel görev burada gerçekleşir. İkinci olarak, vücudun hayat damarını oluşturan kan dolaşımı sistemi vardır. Kan, vitaminleri, mineralleri, besleyici maddeleri ve organların doğru şekilde çalışması için gerekli olan başka birçok kimyasal bileşiği taşır. Bu sistem adeta vücudun her köşesine düzenli olarak hizmet götüren bir ulaşım ağı gibidir. Üçüncü alan ise bu ikisinin arasında yer alır ve kabaca cildin hemen altındaki bölgede bulunduğunu hayal edebiliriz. Hücrelerin içinde olmayan ya da kanın içinde dolaşmayan tüm sıvı bu bölmede bulunur ve hücre dışı veya doku arası sıvı olarak adlandırılır. Vücudumuzda iki tür sıvı hareketi gerçekleşir. Birincisi, maddelerin hücrenin içinden doku arası boşluğa geçmesiyle oluşur ve bu sıvı daha sonra hücre dışı bölmeyi oluşturur. İkincisi ise sıvının kan damarlarından hücrelere doğru hareket etmesidir. Bu alışveriş ve geçişler zararlı değildir. Tersine, sağlıklı bir yaşam için zorunlu olan doğal süreçlerdir. Vücuttaki toplam sıvının yaklaşık 3'te 2'si hücrelerin içinde bulunurken, geri kalan kısmı hücre dışı bölgede, doku arası sıvıda ve kan dolaşımında yer alır. Dolaşımda bulunan kanın hacmi, vücuttaki toplam sıvının yalnızca küçük bir bölümünü oluşturur. Genellikle %5 ile %6 civarındadır.
Bu nedenle vücuttaki sıvının yaklaşık 5'te 1'i ile 4'te 1'i arasındaki miktarı hücre dışı bölmeye aittir ve bu tamamen normaldir. Çünkü bu bölme suyu tutmak ve depolamak üzere tasarlanmış özel bir alandır. Sorun, bu alanın gereğinden fazla dolmaya başlamasıyla ortaya çıkar. Bu durum ya sıvının damarlardan aşırı şekilde sızmasıyla ya da biriken sıvının gerektiği gibi toplanamamasıyla olur. İşte tam bu noktada çok önemli bir sistem devreye girer. Lenf sistemi. Lenf sisteminin temel görevi, dokular arasında kalan fazla sıvıyı yakalayıp yeniden kan dolaşımına geri taşımaktır. Bu süreç, vücudun doğal temizlik mekanizmasının vazgeçilmez bir parçasıdır. Çünkü lenf damarları doku arası sıvıda bulunan atık maddeleri toplar ve bunları kana aktarır. Sonrasında böbrekler ve karaciğer bu maddeleri filtreleyerek vücuttan uzaklaştırır. Vücutta neden sıvı birikimi oluşabileceğini anlamak için iki önemli biyolojik mekanizmanın nasıl çalıştığını bilmek gerekir. Bu mekanizmalardan biri sodyum ve potasyum pompası adı verilen son derece küçük fakat hayati bir yapıdır. Her hücrenin içinde çok büyük miktarlarda bulunan bu pompalar, sodyumun hücre dışında kalmasını, potasyumun ise hücre içinde tutulmasını sağlar. Bir hücre su kaybetmeye başladığında bu pompalar hemen devreye girerek dengeyi yeniden kurmaya çalışır. Ancak su kaybı aşırı boyutlara ulaştığında çoğu zaman bu durumun nedeni hücre içine suyu geri çekebilmek için gereken potasyumun yeterli miktarda bulunmamasıdır. Enerji harcayan bir süreç olmasına rağmen bu pompa sistemi hücrelerin düzenli ve sağlıklı kalabilmesi için zorunludur. Öyle ki bu mekanizma vücudun harcadığı toplam enerjinin yaklaşık 3'te 1'i ile 5'te 2'si arasında bir miktarı kullanabilir. Bu pompalar yalnızca sıvı dengesini sağlamakla kalmaz. Başka önemli görevlerde de rol alır. Sinir sistemi içinde elektriksel sinyallerin iletilmesini mümkün kılar ve böbreklerde elektrolitlerin düzenlenmesine yardımcı olur. Bu görevleri yerine getirirken her zaman hücre içi ile hücre dışı arasındaki yoğunluk farklarını belirli bir düzen içinde korur. İkinci önemli mekanizma ise lenf sıvısının hareketidir. Kimi zaman buna lenf pompası da denir. Kalp gibi onu harekete geçiren özel bir organ bulunmasa da lenf sistemi vücudun doğal basınç değişimlerinden yararlanarak akar. Örneğin nefes alıp verirken göğüs boşluğunda oluşan basınç farkları lenf sıvısının yeniden kan dolaşımına doğru taşınmasını kolaylaştırır.
Bu akış, vücudun atıkları temizleyebilmesi ve doku aralarında biriken fazla sıvıyı uzaklaştırabilmesi için son derece önemlidir. Bütün bu bilgiler ışığında ödemin nasıl ortaya çıktığını daha iyi anlayabiliriz. Şişlik, hücre dışı alanda aşırı miktarda sıvı toplanmasıyla oluşur. Bu durum, suyun kandan veya hücrelerden olağandan fazla sızmasıyla ya da bu sıvıyı taşımakla görevli mekanizmaların, özellikle lenf sisteminin gerektiği kadar verimli çalışmamasıyla meydana gelebilir. Vücut fazla sıvıyı doğru şekilde hareket ettiremediğinde bu sıvı birikmeye başlar ve bunun sonucunda şişlik oluşur. Ancak burada önemli bir soru ortaya çıkar. Ödemin varlığı bize ne anlatır? Bu durum yalnızca ayakkabının sıkmasıyla hissedilen bir rahatsızlık mıdır? Ya da sadece ayakların görünümünü etkileyen estetik bir mesele midir? Aslında yanıt çok daha kapsamlıdır. Çoğu zaman ödem, metabolik süreçlerde bir bozulma olduğunun işaretidir. Bu durum, vücudun içinde görünmeyen bir inflamasyon bulunduğunu, insülini yönetme kapasitesinin zayıfladığını ve genel işleyişin yavaşladığını gösterir. Başka bir ifadeyle, vücuttaki kimyasal süreçlerin dengesi bozulmuştur. Bu denge bozulduğunda kalp sorunları, yüksek tansiyon ve ikinci tip diyabet gibi rahatsızlıkların ortaya çıkma olasılığı belirgin şekilde artar. Bu tür bir metabolik uyumsuzluk, normalden daha fazla sıvının dışarı sızmasına yol açar. Aynı zamanda lenf sisteminin fazla sıvıyı toplama ve yeniden dolaşıma kazandırma görevini olması gerektiği kadar etkili şekilde yerine getiremediğini de gösterir. Bu nedenle bacak ya da ayaklarda görülen şişlik yalnızca yüzeysel bir görüntü problemi olarak değerlendirilmemelidir. Ayrıca bu tür durumlarda varisli damarların ortaya çıkması da oldukça yaygındır. Görünüşleri rahatsız edici olabilir. Ancak bundan daha önemli olan bu damarların zaman zaman pıhtı oluşumunu kolaylaştırabilmesidir. Böyle pıhtılar vücutta dolaşıp ciddi zararlara yol açabileceğinden bu durum dikkatle ele alınması gereken bir sağlık işaretidir. Bacaklarda ve ayaklarda sıvı tutulması yalnızca şişlik yaratmakla kalmaz, aynı zamanda vücudun toksinleri doğal şekilde uzaklaştırmasını da zorlaştırır. Bu durum, iyileşmesi uzun zaman alan yaraların ve ülserlerin ortaya çıkma olasılığını artırır. Bir keresinde ödemin temel nedeninin sodyum ve potasyum pompasının bozuk çalışması olduğunu iddia eden bir içerikle karşılaşmıştım. Oysaki ayak bilekleri ve bacaklarda en sık görülen şişlik vakalarının büyük çoğunluğunda gerçek sebep, lenf sisteminin yeterince etkili çalışmamasıdır.
Bu durum o bölgede görülen sıvı birikiminin yaklaşık 10 vakanın 9'unda açıklayıcı bir nedendir. Bu, sodyum ve potasyum pompasının önemsiz olduğu anlamına gelmez. Aksine, bu mekanizma olmadan vücut iç dengesini koruyamaz ve yaşamını sürdüremez. Ancak konu ayak bileklerinde oluşan şişlik olduğunda en belirleyici faktör biriken sıvının tekrar toplanıp kan dolaşımına geri gönderilebilmesidir. Sıvının en çok ayaklarda birikmesinin nedeni ise son derece basittir. Yerçekimi. Hücrelerden ve kan damarlarından sızan su doğal olarak aşağı doğru hareket eder. Bu sıvının yeniden toplanıp yukarıya doğru taşınması ise yerçekimine karşı çalışmayı gerektirdiği için daha zordur. Peki, vücut neden aşırı miktarda sıvı kaybetmeye başlar? Bunu anlamak için sorunun temelinde yer alan metabolik nedenlere bakmamız gerekir. Bu nedenlerden biri glikasyon olarak bilinir. Bir kişi uzun süre boyunca kanında yüksek miktarda şeker taşıyorsa, büyük olasılıkla glikozile hemoglobin terimini duymuştur. Bu test, yaklaşık 3 aylık bir dönemdeki ortalama kan şekeri düzeyini yansıtır. Sonuç yüksekse, bu durum sürekli bir hiperglisemi, yani kan şekeri fazlalığı olduğunu gösterir. Aslında glikozile hemoglobin testi, vücuttaki glikasyon düzeyini değerlendirir. Yani kandaki belirli proteinlere ne kadar şekerin bağlandığını gösterir. Kan şekeri ne kadar yüksekse bu proteinlere yapışan şeker miktarı da o kadar artar. Bir alyuvarın ortalama yaşam süresi genellikle yaklaşık 3 ile 4 ay arasında olduğundan bu süreç boyunca glikasyon giderek birikir. Glikasyonun artması kan damarlarının esnekliğini azaltır. Damarlar daha sert hale gelir ve basınç değişimlerine uyum sağlama kapasitesini kaybeder. Bu esneklik kaybı sıvının damar dışına, yani hücre dışı alana sızmasını kolaylaştırır. Ayrıca sürekli yüksek seyreden kan şekeri seviyesi genellikle insülin direnciyle birlikte görülür. Her şeker yükseldiğinde vücut insülin salgılar ve bu döngü sık sık tekrarlandığında insülin seviyeleri kronik olarak yüksek kalır. Bu durum inflamasyonu artırır, dokulara zarar verir ve sıvı sızmasını daha da kolaylaştırır. İnsülinin bir başka etkisi daha vardır. Böbreklere sodyumu tutma talimatı verir. Bu görevi yerine getiren ise iyi bilinen sodyum ve potasyum pompasıdır. Ancak bu pompa, insülin fazlalığının oluşturduğu yanlış sinyal nedeniyle bu şekilde çalışır. Böbrek daha fazla sodyum tuttuğunda, su da doğal olarak onu takip eder.
Sonuç olarak kan damarlarının içindeki sıvı miktarı artar. Bu artış, damarlarda oluşan basıncı yükselterek daha fazla suyun hücre dışı alana itilmesine yol açar. Yüksek insülin düzeyleri bu nedenle iki yönlü bir olumsuz etki yaratır. Bir yandan damar duvarlarının geçirgenliğini artırarak sıvının daha kolay sızmasına yol açar. Diğer yandan kan dolaşımına normalden daha fazla su girmesine neden olur. Bu fazlalık daha sonra damar dışına filtre olarak dokularda birikmeye başlar. Buna ek olarak potasyumun, ki bu mineral büyük ölçüde hücrelerin içinde bulunur, yeterli seviyede olması gerekir. Potasyum eksik olduğunda sıvı çok daha kolay sızabilir. Bu mekanizma aynı zamanda magnezyuma da bağlıdır ve sodyum-potasyum pompasının sağlıklı biçimde çalışabilmesi için B vitamini grubunun çeşitli üyeleri, özellikle enerji metabolizmasının temel unsurlarından biri olan B1 vitamini gerekir. Bu besin öğeleri eksik olduğunda pompa verimli çalışamaz ve sıvı bulunmaması gereken alanlara doğru daha kolay hareket eder. Sıvı kaçağına katkıda bulunabilen başka, daha nadir faktörler de vardır. Bunlardan biri düşük albümin seviyesidir. Albümin kanda en fazla bulunan proteindir ve adeta bir sünger gibi davranarak sıvının damarlar içinde tutulmasına yardımcı olur. Kanın yoğunluğunun bir kısmı kırmızı kan hücrelerinin yüksek miktarından kaynaklanırken, önemli bir bölümü de albüminin varlığı sayesinde korunur. Albümin azaldığında damar içi sıvıyı tutma kapasitesi düşer ve su dokulara doğru kaçmaya başlar. Albüminin belirgin şekilde azalması, düşük kaliteli protein tüketimi, sindirim sorunları ya da albümin üretiminden sorumlu olan karaciğerin zayıflaması gibi etkenlerden kaynaklanabilir. Bazen daha farklı türde kronik bir inflamasyon da sızıntılara yol açabilir. Ancak bu durum insülin direncine bağlı mekanizmalara kıyasla çok daha nadir görülür. Şimdi çözümlere geçelim. Bu metabolik dengesizlikleri düzeltmek için ilk adım genellikle insülin direncini hedef almaktır. Çünkü çoğu zaman temel neden budur. İnsülin direncinin azalması yalnızca inflamasyonu düşürmekle kalmaz. Aynı zamanda vücudun sıvı yönetimini de geliştirir. Bu konuda daha önce pek çok içerik paylaştım. Çünkü insülin direncini iyileştirmenin en etkili temeli, şeker ve özellikle endüstriyel işlemden geçmiş karbonhidratların tüketimini azaltmaktır. Bu tür yiyecekler insülini en hızlı yükselten besinlerdir. Aynı şekilde soya, mısır veya kanola gibi tohumlardan elde edilen yüksek derecede rafine bitkisel yağlardan uzak durmak da önemlidir.
Bu yağlar kolayca okside olur, inflamasyonu artırır ve vücutta oksidatif stresi yükseltir. İnsülin duyarlılığını artırmaya yardımcı olan bir diğer önemli adım ise yemek yeme sıklığını azaltmaktır. Modern önerilerin bir kısmı gün içinde defalarca beslenmeyi, hatta öğün aralarında atıştırmayı teşvik eder. Ancak vücudun böyle bir ritme ihtiyacı yoktur. Aksine çok sık yemek yemek, doğal enerji dengeleme mekanizmalarının devreye girmesini engeller ve insülinin sürekli yüksek kalmasına katkıda bulunur. Vücudun doğal işleyişiyle daha uyumlu bir yöntem, günde 2 ya da 3 öğün tüketmektir. Bu öğünlerin çok erken sabah saatlerinde ya da çok geç gece saatlerinde olması gerekmez. En ideal olan bu öğünleri yaklaşık 6 ila 8 saatlik bir zaman aralığında toplamaktır. Bu düzen, insülini düşürmenin ve metabolik esnekliği geri kazanmanın en etkili yollarından biridir. Ayrıca potasyum açısından zengin besinleri artırmak çok önemlidir. Avokado en bilinen örneklerden biridir. Ancak sebzeler, baklagiller, yoğurt, balık ve et de son derece iyi seçeneklerdir. Bu yiyeceklerin ortak özelliği doğal olmaları, nişasta içermemeleri ve neredeyse hiç endüstriyel işlemden geçmemeleridir. İlginç şekilde glikozu ve insülini düzenlemeye yardımcı olan besinler genellikle potasyum açısından da zengindir. Buna ek olarak yeterli miktarda magnezyum almak gerekir. Çünkü modern beslenme alışkanlıkları nedeniyle pek çok kişide düşük magnezyum seviyeleri görülmektedir. En iyi doğal kaynaklar arasında kabak çekirdeği, chia tohumu ve siyah fasulye bulunur. Hatta yoğurt da kayda değer bir magnezyum miktarı sunar. Yoğurt, öğütülmüş chia tohumu ve kabak çekirdeğini birleştiren bir porsiyon karışım, günlük magnezyum ihtiyacının yaklaşık onda 7'sinden onda 8'ine kadarını tek başına karşılayabilir. Dahası, kaliteli protein almak da temel bir gerekliliktir. Bu proteinler olmadan vücut yeterli albümin üretemez ve pek çok önemli biyolojik işlev kesintiye uğrar. Pek çok insan yalnızca besinlerle bu ihtiyacı karşılayamaz. Bunun nedeni ya doğru besinleri seçmemeleri ya da günümüz gıdalarının bir ya da iki nesil önce üretilen gıdalara kıyasla daha az besin ögesi içermesidir. Bu nedenle bazı kişiler potasyum, magnezyum ya da elektrolit takviyelerini tercih eder.
Bu yaklaşım, beslenmenin eksik kaldığı durumlarda bir seçenek olabilir. B grubu vitaminlerini unutmamak gerekir. Çünkü bu vitaminler enerji metabolizmasının sağlıklı yürütülmesi için temel bir role sahiptir. Eğer kişinin proteinleri sindirmekte zorluk yaşadığı bir durum varsa, destek amaçlı sindirim enzimlerini düşünmek faydalı olabilir. Ancak bunlar hiçbir zaman sağlıklı alışkanlıkların yerini alan bir çözüm değil, yalnızca onları destekleyen geçici yardımcılar olarak görülmelidir. Bu önerilerin tümü birlikte uygulandığında metabolik dengesizliklerin düzelmesine katkı sağlar ve böylece sıvı sızıntısı azalır. Çünkü sorun kaynağı ele alınmış olur. Fakat beden kimyası düzgün olsa bile eğer kas pompası iyi çalışmıyorsa yine şişlik ortaya çıkabilir. Yerçekimi her zaman etkisini sürdürür ve sıvıyı vücudun alt bölgelerine, özellikle ayaklara doğru çeker. Metabolik yapı ne kadar iyi olursa olsun, bu mekanik etki tamamen ortadan kalkmaz. Sıvının aşağıda birikmemesi için vücudun onu yukarı doğru taşıyabilecek bir düzeneye ihtiyacı vardır. Bu konuda en önemli sistem, bacak toplardamarlarındaki kas pompasıdır. Baldır kaslarının içinde kalpte bulunanlara oldukça benzeyen bir dizi küçük kapakçık bulunur. Kalp kapakçıklarını duymuş olabilirsiniz. İşte bacakların da kendi benzer sistemi vardır. Kaslar kasıldığında sıvı yukarı doğru ilerler ve bu kapakçıklar sıvının geriye yani aşağıya dönmesini engeller. Bu nedenle baldır kaslarına bazen ikinci kalp adı verilir. Eğer yaşam tarzı çok hareketsiz ise bu kaslar yeterince devreye girmez ve kapakçıklar da düzenli bir şekilde çalışmaz. Zamanla kaslarda zayıflık, tonus kaybı ve iyi kapanmayan ya da sızıntı yapan kapakçıklar ortaya çıkabilir. Dolayısıyla iki sorun aynı anda etkili olur. Hem kasların az çalışması hem de kapakçıkların işlevinin bozulması. Bunun yanında lenf sisteminin işleyişi de büyük önem taşır. Bu sistemin en kritik bölümü akciğerlerin altında ve karın organlarının üstünde yer alan kubbe biçimindeki solunum kası olan diyaframdır. Diyafram her aşağı indiğinde karın içi organlara hafifçe baskı yapar ve bu basınç yerçekimine rağmen lenf sıvısının yukarı doğru ilerleyip kan dolaşımına geri dönmesini kolaylaştırır. Ancak birçok kişi çok yüzeysel nefes aldığı ve diyaframını yeterince kullanmadığı için bu doğal pompa gerektiği gibi çalışmaz. Bu durumu iyileştirmek için uygulanabilecek basit egzersizler vardır. Bunlardan biri topuk kaldırma hareketidir. Farklı şekillerde yapılabilir. Ancak en etkili olanlarından biri ayakta durup topukları yukarı kaldırıp indirmektir.
Bu hareket baldır kaslarını güçlü biçimde kasarak sıvının yukarı itilmesini sağlar. Her ne kadar bu egzersiz sıvı sızıntısının temel nedenini, yani metabolik dengesizliği ortadan kaldırmasa da kapakçıkları yeniden eğitmeye ve kasları güçlendirmeye yardımcı olur. Bu da sıvının yukarı doğru dönüşünü uzun vadede iyileştirir. Ayağa kalkıp topukları yoruluncaya kadar kaldırıp indirebilirsiniz. Oturur pozisyonda da ayak bileği hareketleri yapmak mümkündür. Eğer masa başı bir işiniz varsa, her saat başı ayak parmaklarını kaldırıp indirmek, bilekleri esnetip germek ve bunu ardı ardına 20 ya da 30 kez tekrarlamak dolaşımı artırır. Bu hareketler topuk kaldırma kadar güçlü olmasa da, çok sayıda tekrar yapma fırsatı sunduğu için oldukça etkilidir. Eve geldiğinizde sırt üstü uzanıp bacaklarınızı duvara dik bir şekilde kaldırmanız da yararlıdır. Bu pozisyon yer çekimini kullanarak gün boyu biriken sıvının boşalmasına yardımcı olur. Bu sırada bileklerinizi yukarı ve aşağı hareket ettirmeye devam edebilirsiniz. Ayrıca günde birkaç kez kısa yürüyüşler yapmak da faydalıdır. 5 ile 10 dakika arasında süren kısa yürüyüşler, farklı zaman dilimlerinde tekrarlandığında yüzlerce hatta binlerce kas kasılması oluşturarak sıvının geri dönüşünü belirgin şekilde artırabilir. Bunlara ek olarak gün içinde diyaframla derin nefes alma çalışmaları yapmak da önemlidir. Bu yalnızca lenf hareketini artırmakla kalmaz, aynı zamanda gevşeme sağlar ve sinir sisteminin dengelenmesine yardımcı olur. Bunu yapmak için ister oturur, ister sırt üstü uzanmış şekilde karnınıza bir elinizi koyun. Yaklaşık 4 ya da 5 saniye boyunca yavaşça nefes alın ve karnın belirgin bir şekilde yükselmesine izin verin. Ardından nefesi aynı süre boyunca ya da biraz daha yavaş bir şekilde verin. Son olarak, sağlık alanında yaygın olarak kullanılan birkaç ek uygulamadan daha söz edebiliriz. Genel olarak bakıldığında, şişkinliği hafifletmek için kullanılan pek çok yaygın yöntem elbette fayda sağlayabilir. Ancak bu yöntemlerin çoğunun esas etkisinin belirtileri kontrol etmek olduğunu, sorunun temel nedenini ortadan kaldırmadığını anlamak çok önemlidir. Örneğin, kompresyon çorabı kullanmak herhangi bir sakınca oluşturmaz. Bu çoraplar bacaklara belirgin bir baskı uygular ve yer çekiminin etkisini dengeleyerek sıvının vücudun alt bölgelerinde birikmesini önlemeye yardımcı olur.
Bu yöntem rahatlama sağlayabilir. Fakat çorap çıkarıldığı anda etkisi sona erer. Çünkü sıvı tutulumunun kaynağını düzeltmez. Bacakları yukarı kaldırmak da sık kullanılan bir uygulamadır. Fakat bunu yapmaya karar verirsen, ayak pompalama hareketleri gibi sıvının hareketini aktive eden egzersizlerle birleştirmen çok daha faydalı olur. Böylece sıvının tekrar yerçekimi etkisiyle aşağı inmesine izin vermek yerine, vücudunun onu yukarı doğru taşımasına aktif bir şekilde yardım etmiş olursun. Masaj uygulamaları da destek olabilir. Çünkü masaj, vücuttaki sıvı akışının daha rahat ilerlemesine katkı sağlar ve aynı zamanda rahatlama, gevşeme ve konfor sunar. Düzenli olarak yapıldığında drenaj yollarının açık kalmasına yardımcı olabilir. Ancak diğer tekniklerde olduğu gibi masajın da etkisi geçicidir. Uygulandığı anda işe yarar. Fakat altta yatan sebebi ortadan kaldırmaz. Bu nedenle ayak bileği çevresindeki şişliği azaltmak için en etkili ve en hızlı sonuç veren yöntemler arasında topuk kaldırma egzersizlerini sık sık yapmak, bacakları duvara yaslayarak yükseltmek, ayak bileklerini düzenli olarak hareket ettirmek ve lenf sistemini harekete geçiren derin diyafram nefesi alışkanlığını geliştirmek bulunur. Bu uygulamalar yalnızca sıvının hareketini desteklemekle kalmaz, aynı zamanda ilgili kasların güçlenmesine yardım eder ve zamanla bacaklardaki kapakçıkların daha verimli çalışmasına katkıda bulunur. Ancak buraya kadar anlattıklarımızdan sonra artık çok net bir şekilde fark etmiş olmalısın ki, dokulara sızan sıvı sorunu düzeltilmedikçe şişlik sorunu kendini tekrar tekrar gösterecektir. Bu nedenle sıvı kaybına yol açan metabolik dengesizliklerin ve genellikle insülin direnciyle birlikte görülen besinsel eksikliklerin mutlaka ele alınması gerekir. Aksi halde bu durum uzun vadede dejeneratif hastalıkların riskini artırabilir. Metabolizmanı korumanın, kaslarının rolünün, nefes alış şeklinin ve günlük yaşamdaki küçük alışkanlıkların ne kadar büyük bir etkiye sahip olduğunu anladıktan sonra, vücudunun sürekli olarak sana sinyaller gönderdiğini fark etmemek neredeyse imkansızdır. Şişlik, ağırlık hissi, yorgunluk, bunların hiçbiri tesadüf değildir. Hepsi bedeninin senden bir şey istediğini gösteren erken uyarılardır. Ve güzel haber şu ki, bu süreci değiştirmeye bugün bile başlayabilirsin. Eğer bu içerik sağlığına farklı bir açıdan bakmana yardımcı olduysa, seni bir sonraki adıma davet etmek istiyorum. Bu konuyla derinden bağlantılı iki ayrı video hazırladım. Biri metabolizmanı nasıl optimize edebileceğini anlatıyor, diğeri ise dolaşımını güçlendirip günlük enerjini artırmana yardımcı olacak bilgiler içeriyor.
Bu videoların kendini nasıl hissettiğine, gerçekten olumlu ve hissedilir bir katkı sağlayabileceğine inanıyorum. Bu yüzden videoyu kapatmadan önce ona bir beğeni bırakmayı unutma. Ne kadar çok yardımcı olduğunu tahmin bile edemezsin ve kanala abone ol. Tamamen ücretsizdir ve böylece sağlığını doğal ve basit yollarla destekleyebilecek hiçbir yeni içeriği kaçırmamış olursun. Buraya yukarıya bıraktığım iki videoya tıkla, öğrenmeye devam et ve en önemlisi kendine iyi bakmayı sürdür. Bedenin bunun karşılığını mutlaka verecektir.